Emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne zaman verilecek? iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ödemeleri için gözler gelecek açıklamalara çevrildi. Ramazan ayına kısa bir süre kala emekli ikramiyelerine ne kadar zam yapılacağı ve ödemelerin tarihi araştırılıyor. iki bin yirmi iki yılı başında asgari ücrete yapılan zam ile birlikte beklentiler emekli bayram ikramiyelerine zam yapılacağı yönünde. Yılda iki kez emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarında ödenen emekli bayram ikramiyeleri için bekleyiş sürüyor. Ramazan ayına kısa süre kala, emeklinin gözü kulağı bu yıl Ramazan ayında yapılacak ödemelere çevrildi. iki bin yirmi iki yılı başında asgari ücrete yapılan zam ile birlikte emekli bayram ikramiyelerine yapılacak zammın ne kadar olacağı merak ediliyordu. Emeklilerin gözü kulağı Ramazan bayramı ikramiyesine çevrildi. Bayram öncesi tüm emeklilere yılda iki kez ödenen emekli bayram ikramiyelerinde bu yıl asgari ücrete yapılan zam ve enflasyon nedeniyle zam bekleniyor. Ramazan ayına sayılı günler kala yapılacak resmi açıklamalar beklenirken emekli bayram ikramiyesinin ne zaman ödeneceği de merak konusu. Ramazan bayramı ikramiyeleri bayramdan önce emeklilerin hesaplarına yatıyor. iki ila üç dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihlerinde Ramazan bayramı kutlanacak. Geçtiğimiz yıllarda bayramdan birkaç gün önce hesaplara yatırılan bayram ikramiyesinin bu yılda bayram tarihlerinden birkaç gün önce yatırılması bekleniyor. Nisan'ın son haftasında emekli bayram ikramiyesi hesaplara geçebilir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.